Evet çocuğuma benim. Hadi bir daha yapalım. Gel.
Allah'ım ya Rabbim, küçücük anne ya.
Ne yapayım çocuğum, söyledim işte. Nuh diyor, peygamber demiyor. İlle yaptıracak o sünneti. Lüt babaannesinin yavrusu bu, kuzusu. Hadi kızım soy çocuğu da sünnetçi gelecek 5'te, o zamana kadar uyusun.
Gel anneciğim. Gel annesinin bir tanesi.
Good bebeğim.
Benim asıl korkum Yılmaz duyacak sünneti. Ne olacak bilmiyorum o zaman.
Allah korusun, sus sus sus.
Kızlar geçin geçin geçin. Geçin. Oh. Arzu abla al bakalım bunu Gaffur halleder. Kızım siz niye öyle yavaşsınız? Çabuk çabuk. Ha, heyecanlandınız mı? Getir bak.
Yılmaz. Saniye, belinde silah var kızım. Belinde tabanca var belinde.
Doğru duymuşsun Halil. Bizim oğlanı sünnet ettiriyoruz. Küçük değil, küçük değil. Tam zamanı. Bizim oğlan erkek olacak artık.
Demir.
Yılmaz, Demir biliyor. Adnan'ın senin bildiğini biliyor.
Oğluma sünnet mi yapıyor? Öyle mi Demir Yaman?
Yengeyi de al gel, mutlaka bekliyorum sizi.
Cevap ver, oğluma sünnet mi yaptırıyorsun?
Sakin olur musun lütfen?
Yok gelirsiniz, gelirsiniz. Alt tarafı bir saatlik yol.
Cevap ver dedim bana.
Tamam kardeşim. Bekliyorum sizi mutlaka.
Sen benim oğluma sünnet yapamazsın.
Senin oğlun mu? Bak bakalım hüviyetine. Babasının ismi ne yazıyor? Hı?
Benim oğlum olduğunu biliyorsun, uzatma.
Yılmaz sakin olur musun lütfen Demir?
Adnan benim oğlum.
Onun adı Adnan değil, Yılmaz.
Anne.
Oğlumu ver bana gideyim.
Sıkıysa al Yılmaz.
Uzatma.
Adnan benim oğlum. Onu doğduğunda ben kucağıma aldım, ben. İstersen bir orduyla gel. Asla vermem Yılmaz.
Gerekirse cesedini çiğnerim.
Yılmaz, Yılmaz, Yılmaz.
Yine de oğlumu alırım. Oğlumu ver bana.
Yılmaz lütfen Demir.
Hadi. Cesaretin varsa yap. Hadi. Çek hadi!
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.